Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle cezalı oyun çekiyoruz. İlk defa cezalı oyunun videosu geliyor. Sesim şu an iyi geliyor olması lazım. Çünkü şu an tablette yakınlaştım. Yalayacağım yani yakında. Tokat cezalı arkadaşlar yani. Sesinizi mutlaka duyacaksınız. Bir kere ölmede 3 tokat diyelim. Bir ölüşümüzde ama lagdan ölürsek bir tokat. Çünkü lag abi cidden çok beter, beter bir şey yani. Yani ben direkt tokatımı atayım yani. Ananı sikeyim. Ananı. Dur, ucundan vurayım. Dur lan, vurmadım. Ananı. Arkadaşlar saymıyorsanız ön kamerayı da açarım. Aa. Anan. Abi tokat yemek ne kadar beter bir şey ya. Ha, aa, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Gel bana please, please. Amına sikeyim. Aha. Oğlum bana ne geliyorsun? Bana ne geliyorsun? Adam patlamaya da. Ananı amını. Abo, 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 abo. Şimdi gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Kaçıncı sıradayız? 10. Arkadaşlar yeni rekorumuzu kırdık. Sıralamada 10. Abi saat 1:30 yani sabah çekiyorum burada. Yani aman. Oh yeah bitch. Abi. Hala 10.'yuz. Olsun. Abi ben tokat yedim. Adam mı oldum? Ne oldu ya bana? Tokat yedim, adam oldum anasını. Gel gel gel, bak o arkamda bir şey var. Arkamda bir şey saklıyorum. Ege var, Ege var, yiyecek mi? Şunu yer miyim? Ben bunu bok yerim yani. Onu kaçıran. Amına sikeyim. Amına sikeyim. Ama arkadaşlar 8. sıraya girdik. 8. sıra 4'üm 4'üm 7. Tamam neyse 8 diyelim biz. Yani emin olmayalım yani. Ananı sikeyim orospu. Kaçıncıyız? 36. Patla patla. Patla. Sikilene kadar patla. Kaçıyoruz. Onu versene, onu versene. Ya vermiyor, ver amına koyayım.
Level 78. 78. Sağ ol abi, adamın göpçüsün sana. Sana diyorum sen. Sen hayır, hayır. Sen şu an videoyu izliyorsun, sana diyorum sen adamın göpçüsün. Gel buraya level 78. Onu yiyeceğim ben. Diyorsun değil mi? Onu yiyeceğim. Arkadaş ben yukarı kaçarak büyük bir mallık yapıyorum. Yukarı. Çünkü yukarı son yani. Ananı sikeyim leş. Leş amık lovu. Neyse lov demeyeyim ben yani. Ananı sikeyim kaç. Lan ben niye onu yedim? Lan küçük biri sattı sanıyordum ben onu. Burada bir yavşak var bakın. Oh, get up the bitch. Ananı sikeyim. Oh my god. Arkadaşlar kurtulursam ben baş kurtulurum. Biliyor musun ben baş kurtulurum. Allah'ım yarabbim yarabbim. Oğlum hadi lan. Lan bak. Kaç kaç kaç. Oha. Oh my god. Arkadaşlar burada pek bir adam olmadığı için patlatıyorum. Yalnız bunu arkadaşlar bilerek patlattım. Çünkü yani adamlar kankicim burada hiçbir şey yok yani. Ana. Bakın abi 10. sıraya girdik. Bence bu biraz kötü oldu. Arkadaş. Oha! Lan! <laughs> Ana. Ana. Ne kadar bak. Ne kadar. Oha lan oha! Arkadaşlar ben niye şuradan alanım? Artı skor mukor geliyor bence. Yaşınız küçükseniz yani küçüksünüz ama yani fazla küçüklük zarar yani. Geri kaçıyorsunuz garip, o kadar hızlısınız ki. Yani adamı durduramıyorsunuz amına koyayım. Arkadaşlar diyoruz kusura bakmayın çünkü daha yeni kahvaltıdan çıktım ben. Ben öküz gibi uyuyorum ondan. Ya motherfucker. Patladım ya. Arkadaş patladım parça adamı. Bir de böyle de bir troll yaptım. Keep on motherfucker. Yeah. Bunları kaçırdık. Abi 90.
Arkadaşlar videoyu geri alın ve ben 90 kusurdan ne ara yani, ne ara yani. Geçtim 30 skorlarını yani. Ben şunu bekleyeyim daha iyi. Şimdi zıkkım yarraklarını vermekten daha iyi. Neyse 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 neyse. İşte sesim iyi geliyor ama arkadaşlar bu videodaki sesim iyi geliyorsa yoruma sesim iyi geliyor yazabilirsiniz. Sesim iyi geliyorsa böyle çekeceğim videoları çünkü sesim iyi geliyormuş. Ben bu arada ne yapıyorum? Yemeyeceğimi sandım ben. Seni yersen skorum kendi eşit oluyor. Evet, patlayamıyoruz. Ben bir kere troll yapmıştım, ne yapmıştım bilmiyorum ama. Adam geldi şimdi. Burada benim diken olduğumu bilmiyordu. Benim diken olduğumu bilmiyordu. Üstüm üstüm bir şeydi. Birazcık. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Birazcık daha küçüktüm. 90 skorlarında falandım. O diken de gözüküyordu. Lakin şöyle bir şey var. Ananı sikeyim, para gitti neyse. Lakin şöyle bir şey var. Ben o dikenle neydi? Ben o dikenle yani nasıl anlatsam. Şimdi o dikenle gözüküyorum ya. Adam bir an geliyor. Ananı sikeyim. Bunu demiyor tabii ki. Adam geliyor dikenle dikene geliyor patlıyor. Ama bu dikene geldiğinde patladı ya. En küçük parçası beni yemediği için de yani ben onu yedim ve diken kaybolduğu için de yani rahatlıkla adamı yedim. Yani direkt yani 30-40 skorlarında bilemem bir kere 3 dakikada hakaret yedi 100 skoruna. Kaç skor olmuştum? 3000 bine skoruna çıktım arkadaşlar. Yalanım yok. Allah zaman Allah. Neyse. Şimdi o konulara girmeyelim. Cidden arkadaşlar yaptım. Yani inanmıyorsanız ne yapayım yani, inanmayın diyeyim. Bunu yaptım ya arkadaşlar. Hatta videoda değildim, orası belli. O zaman daha bandikam yoktu yani. Bilgisayardan çekiyorum bak arkadaşlar. Bandikam yoktu, mobizenim yoktu.
Panik yapsın o bizden nasıl video çekeceğim ben aslında? Bir kere atsam mı? Yok ya, görür abi. Bir kere atsam. Ama burada daha mı hızlı? Arcade.com Hukuk. Arkadaşlar. Böyle mal işte. Görüyorsunuz. Oo! Abi bana giren adam %100 orijinal süper efsane adam oldu adam. Gitti girdi oğlum, şerefsiz beni yedi. Oradan da adam bir fışkırdı. Bir geldi. Sonra ya böyle çıktı. Şu tele skorunda beni bir büyüttü. Çocuk adam ya. Adamın dibi ya. Adamın dibi. Beşinci kim? İbrahim İspanyol'da. Yani okumaya gerek yok artık. Arkadaşlar şu an sesim süper geliyor kesin. Abi fuck ya. Ben 4 tane yemek planındaydım. Aa, sen bunu mu yiyeceksin? Ne yapıyorum ben sana? Şunu yiyelim. AFK herhalde. Evet, AFK'ymış. Arkadaşlar bu arada oyundan çıktıktan sonra 5-10 saniye AFK kalıyorsunuz. Ondan sonra olursun. Agar işte bu kadar laglı bir şey. Agar Z daha laglı da. Yani oyun süper sonuçta. Yani Türk yani Türk yapımı oyunu. Oha be! Kaçıncıyız? 11. Hakkımız 11 olduk ve ben ceza çekiyordum değil mi? Video sonunda 15 29 dakika yaptık. Ben kaç kere öldüm? Cidden unutma 2 ceza ananı. Ananı satayım. Abi kaçıncıyız? 7.yiz. Ha siktir. Kaç. Kaç.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim ama size söz vermiştim, 15 tokat atıyorum. Ananı sikeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ananı sikeyim lan. 7, 8, 9, 10, 11, bekle, 12, 13, 14, 15. Attım arkadaşlar. Şu an yanaklarım kırmızı bile oldu yani. Bakayım hatta. Bakıyorum. Yok. <laughs> Kızar öyle. Abi şurası öküz gibi olmuş. Evet. Şöyle yok arkadaşlar. Altı tokat attım başta. Neyse arkadaşlar, bunun videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı. Hoşçakalın. Bay bay.